Muhammed. Ennas insanları, ya Muhammed sen insanları göreceksin. Yedhulüne girecekler. Fi dinine, Allah'ın dini efvaca, bölük bölük. 1000, 2000, 10.000, 20.000, 100.000 İnsan toplu toplu böyle, tek tek değil. Eskiden kapı kapı geziyordun böyle. Kapı kapı gidiyordun, tek tek uğraşıyordun. Şimdi toplu toplu imanlar, 10.000, 20.000 böyle insanların dine girdiğini göreceksin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Malumunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında peygamber oldu? 610. Bunları ezberleyin. 610 yılında peygamberlik geldi 40 yaşındayken malumunuz. 3 sene ambargo uyguladı. Ambargo diyorlar ya hani. Yani kız al kız verme yok, alışveriş yasak vesaire. Müslümanlar develerin dışkılarındaki buğdayları yediler. Arpaları yediler. Öyle eziyet çekti sahabe efendilerimiz. Rıdvanullahi mecmain. Sonrasında tabi beklerken sayılar çoğaldı, işkenceler çoğaldı. Dediler ya Rabbi, bak bu da duadır ya Rabbi. Güçlü kuvvetli iki tane Ömer var o zaman. Biri Ebu Cehil'in lakabı Ömer, bir de Ömer bin Hattab radıyallahu anh. Ya Rabbi şu güçlü pehlivanlardan olan iki Ömer'den birini İslam'a nasip et diye duası var Peygamberimizin. Zayıfız. Yani güçlü bir mücahit bize nasip et diye dua etti bir mübarek. Duası kabul oldu. Duası kabul oldu mu? Kabul oldu. Yani. Bizler de dua edelim inşallah. Şu binayı alacak bize, Mevla bize bir Ömer göndersin. Daha şu binayı alalım inşallah değil mi? Üst kat alalım ya. Bir Ömer para pehlivanı. 10 lira, 20 lira bu kadar olur inşallah. Allah kabul etsin. Ne yapalım? Buna da şükür ama para pehlivanları lazım. Mevla gönderir inşallah. Değil mi efendim? Siz dua edin, Allah kapıları açar. İnşallah. Üst kat almak bazı çerez parası, çerez parası bazılarına. Adam bir kebap yemiş, ne diyor adam? Geçen 2,5 milyon mu harcamış dedi. Ne dediler? Yalan olmasın yani kebap yiyor 3,5 milyon. Bu ne lan? Allah muhafaza. Kıyamet, başka bir şey yok. Vallahi kıyamet alameti. 3,5 milyona adam kebap yemiş. Allah muhafaza. Kıyamet alameti.
Bahşiş vermiş hocam.
Heh.
130 milyar da bahşiş vermişler.
Millete bahşiş vermişler. Bir de buraya verselerdi, üst kat alsak onların ceddine hep okunurdu yani, değil mi efendim? Evet. Şimdi sonuçta Hazreti Ömer radıyallahu anh malumunuz demiştik, yine demiş olalım. Yeri geldi çünkü. Yeri geldi söylemiş olalım. Ya Resulallah.